Kanka önümde öyle duruyor bu yaratık ya. Ben nasıl geçeceğim ki? Hareket bile etmiyor.
He. He.
Yarram çık.
Ama fenerim bitecek ya. Ucunda.
Baksana.
Ama benim bıyıklarım yok. Çok tatlı değil miyim?
Köpek balığı adam ya. Tam önümde duruyor. Nasıl geçeceğim ben?
<laughs>
Yüz yüzeyiz anasını satayım.
<laughs>
Vallahi salmıyor. Görüyor musun beni? Ana girişin yanındayım.
O hareket etti.
Etmiyor, sabit duruyor.
Ne yürüdü amına koyayım daha yeni?
La senin Allah'ın yok mu la? Ben kulaklığı çıkarıp dalıyorum. O ne?
Anası arkamda arkamda anasını.
O arkasında bir tane daha var.
Oh my god. İnanmıyorum arkadaşlar, duydunuz mu? Bunlar sekiz T L olmuş cipsler. Eskiden cipsler iki T L'ydi. Abi o zaman abi kızlar var ya.
Kabus.
Ananı sikeyim.
Ya aşkım, ay bebeğim, ay bilmem ne.
Kabus.
Vay.
Efendim.
Ya hem ona da hemen ya
Nasıl öldün?
Bataklığa düştüm.
ona da ya Vay.
Bataklık nerede?
Ya hocam siz nerede öldünüz?
Ya bak içeri giremiyordum.
Sağ sol arka nereye gittiniz lan? Ne oluyor lan? Amına koyayım ya.
Sağ tık versenize, sağ tık verin.
Ben de bu ses ne diyorum ya?
Ben... Vallahi var, içeri girdim.
Ne oldu?
He.
İçeri girdim, iki tane lootum vardı.
Ben de bir yerde feneri gördüm ya.
İşte dışarı tam çıkıyordum, boynumu kırdı it.
Nerede arı kovanı? Şunları bırakayım.
Geminin arkasında.
Kanka ben direkt alıp sprint atayım, sen kapıyı kapatırsın.
Alabilecek mi?
Oğlum bu ne?
Argovan işte.
He tamam, bir an yerin dibinde falan sandım ya. Alır yaparım.
Yapabilecek mi?
Bence bir kendime çekeyim de öyle yap. Aha ne yaptın la?
Ben yaparım demiştim. Kapıyı örtmeye hazırlan. Kalkıyoruz lanet olsun.
Bağlanıyordur ya bilmiyorum ama.
Ananı sikeyim. Kaç kaç.
Ne oluyor lan?
Canavar burada.
Hangi canavar?
Şey boyun kıran.
Öldün mü?
Hadi var ya.
Ha. Aa ne? Oğlum space'e basmadı lan.
Neredesin lan?
Örümcek bir şey var lan. Örümcek.
Tamam üst kata çıkıyor.
Duyuyor musun beni?
Üst kata çıkıyor. Üst kata çıkıyor. Gel böyle.
Aman oğlum altıma sıçtım pezevenk.
Ben de diyorum bu niye sabit duruyor? La... Hop!
Oğlum sikeyim.
Oh, yok oldum lan. Amına koyayım. Sen bak.
Aman oğlum çocuğu.
Çıkışa yönlendireceğim bizi. Ee, nerede o? Görmüyorum. Gel böyle bakaraktan gel. Sesime. Tamam. Geç sağa. Sen yönlendir.
Geçtim sağa dur.
Allah. Boyun kırıcı da var.
Bak. Vallahi gel.
Gel böyle. Gel gel bakıyorum gel. Şimdi ben bir açı ayarlayayım bekle.
<laughs>
Dur şöyle yapmam lazım. Tamam sen çık ben ayarlayacağım. Gelmezsen gidersin.
Yok yok gel. Yok yok sen gel sen gel.
Tamam ona bakma o zaman şu an bakma.
Bakmıyorum. Orası yukarı.
Ne demek karı koş.
Hayalet geldi amına.
Koş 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 koş.
Dışarıdayken de mi öldürüyor?
Aynen aynen.
Örümcek galiba.
Arkanda.
<gasps>
Tamam tamam. Az kala boynunu kırıyordu la.
Aman oğlum.
Tamam bırak. İtem var mı diye baktım da dönebiliriz ya. Yok.
Oh!
Oo! Allah zıpladım ya. Ne yapacağız?
Aman oğlum çocuğu. Ben bakıyorum. Bir baka dur da ben yukarı bakayım dur hemen.
Tamam. Sana geliyor.
Ananı yiyeyim.
Ha geçeriz lan şimdi. Atla aşağı. Göte bak.
<laughs> Çıktın mı?
Yok. Oh. Tamam çıkabildim.
<laughs>
Tamam buraya bırak. Kaç eşya var?
Fullüm gene.
Tamam bırak bırak. Üç tane daha bulunca da dönüyoruz. Tamam. Buldum. Hadi go.
Aldım.
O ne? Ananın amı.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim.
Dur dur.
Orospu çocuk kapıyı zorluyor.
Dur dur. Tam, tam sırası. Koştuk koştuk. Geliyor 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 geliyor.
Allah. Amına koymuş çocuğu.
<laughs> Şöyle kollarını açmış geliyordu ya.
Bu, bu ekipten, bu ekipten bir yarrağım olmaz.
Neredesin ya?
Katılıyor.